Yürüyorum. Ama nasıl sekerek yürüyorum biliyor musun? Böyle bacağımı tuta tuta yürüdüm. Merve'lere kadar sektim zaten çok fazla. Diyorum ki Allah'ım diyorum ne olur bir de üstüne araba maraba çarpmasın da üstüne ekleme eklenmesin falan. Sonra Merve'lere kadar seke seke gittim. Mervoşlara girdim, hiçbir şeyim yok gibi. Merve beni oturtturdu. Ayağımı uzattım. Gece 1'e kadar falan Merve'lerdeydim. Hiçbir şeyim yok. Hatta sohbet odalarına girdim, tweetler attım, TikTok videoları attım. Gördünüz, sadece hafif bir ağrı çekiyordum. Geçmiş olsun Cemoş. Kurban olduğum bana çiçek getirmiş. <laughs> Ay hiç gerek yok. Vardı tabii ki de çiçek getirmene gerek. Nasıl yoktu? Ver. Çiçek ver. İlgiye ihtiyacım var. Hastayım ben burada. Bacağım bir şey olmuş. Neyse devam ediyorum. <laughs> Bir de bayıl istersen yazmış. Şimdi oraya geliyorum. Tam oraya geliyorum. Konunun üstüne bastım. Merve'lerden çıkacağım. Kürşat'ı aradım. Saat gece 1'e doğru işte. Dedim ki eczaneden bana dedim bir tane Voltaren krem al. Bir de sargı bezi al. Kapının önüne geldiğinde söyle beni eve atarsın. Ben evde bileğimi sarar uyurum dedim. Kürşat geldim in dedi. Ayağa kalktım, adımımı bastım. Tık, tansiyonum düştü zaten. Kireç gibi oldum. O gördüğünüz Mervoş var ya, Mervoş. Merve beni kaldırdı, bildiğin kucakladı. Yani asansöre kadar taşıdı. Ama ben var ya kireç gibiyim. Gitti gözlerim özlerim döndü yani. O kadar kötü oldum. Ondan sonra Kürşat zaten kurban olduğum ödü koptu. Hemen tuttu, attı beni arabaya, hastaneye götürdü. Hastane çok yakın buraya. 6 dakika falandı. Hastaneye gittik. Hemen aldılar zaten beni acilden. Kendime bir geldim. Ayağımı alçıya alıyorlar. Allah dedim kahretsin. Dedim Allah ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Yani gerçekten bir de üstüne bayıldım yani. Olsun ama olsun. Yeriz yeriz. İyiyiz iyiyiz, güzeliz güzeliz.